Olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyf İmam selam olsun. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Muhtarlarımız, Sancar Maruflu'nun kıymetli dostları, sendikaların ve sivil toplum kuruluş bilim merkezimizin kuruluşuna katkı sunan 23 Nisan Ulusal Egemen bugün bağımsızlığımızın günü Egemen Merkezi açılış törenimize hepiniz öncelikle ilk olarak dolayısıyla ve o ekiplerden bir tanesi de
Польку почиглює.
Bu bilim merkezine adının verilmesi beni memnun etti ama hiç de aklıma gelmezdi bilim merkezi olarak seçilmesi. Abdül Başkanım zaten bize çok büyük sevgi duyan bir insan ve çok özenerek bunu seçti, düşündü muhtemelen. Ben zaten artık Abdül Başkan'a Abdül Başkan demiyorum, Abdül Baba diyeceğim. Ondan sonra o bence işte o bilim merkezi bu gençlere yaptığı yatırımla hani gençlerin amcası, küçüklerin dedesi olabilir, bizlerin abisi yani ve babası olarak görüyorum ben kendisini.
İzmir'de kendi destanını yazanlardan Sancar Maruflu 15 sendika, dernek, vakıf ve platform <clears throat> çalışmalarıyla İzmir'de unutulmazlığını yaratırken onu da unutmamak üzere Sayın Konak Belediye Başkanımız Abdül Batur, Sancar Maruflu adına <clears throat> Bilim Merkezi oluşturması nedeniyle bütün temsilciliğini yaptığımız, başkanlığını yaptığımız sivil toplum örgütleri ve kuruluşlar adına kendilerine teşekkür ediyoruz.
Özellikle Sancar Maruflu abimin çok değerli oğlu, çok değerli sevgili dostları. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Ve Sancar Maruflu abimi buradan rahmetle, minnetle anıyorum. Çünkü Sancar abi bu kente çok büyük emek veren, gerçekten dostlarıyla her zaman kentin sıkıntılı noktalarında sıkıntıyı paylaşan, neşeli ortamında güzelliği paylaşan ve kentin vefa adamı olan bir abimizdi. Son günlerde de hala Konak Belediyesi'nde şunu yapalım, şöyle proje üretelim, şunları hayata geçirelim diyen, her gün bir şey düşünen, bir şey ortaya koymaya çalışan çok değerli bir abimizdi. Ve İzmir'in değerlerini unutmayan, İzmir'e emek vermiş insanları hiçbir zaman unutmayan bir kişiydi. Biz de onu unutmadık ve unutmadık, unutturmayacağız. Onu bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Evet, heykelimizin açılışı gerçekleşti. İzmir, Sancar Maruflu'yu, İzmir Baba'yı hiçbir zaman unutmayacak, unutturmayacak. Nurlar içinde yatsın, ışıklarda uyusun diyoruz. Bir yerlerden mutlaka bizi gördüğüne inanıyoruz. Bu arada çok değerli heykeltıraşımız Sayın Harun Atalayman'a da bu güzel Sancar Maruflu Bilim Merkezimiz açılıyor. 20
Karşıya bakalım.
Çocuklar buradayız.
İletimi diye. Bu gördüğünüz elektronlar, şu floresanı tutabilirsin elinde, yaklaştırabilirsin. Herhangi bir elektrik bağlantısı olmadan sadece elektronların gözle görülmez şekilde, değil mi? Görünmez enerji. Bluetooth da bir görünmez enerjidir. Wi-Fi de bir görünmez enerjidir. Bu da bir görünmez enerji. Denemek ister misin sen de?
De var aşağı yukarı, değil mi? Daha büyük motorları var tabi ama çalışma prensibi bu şekilde. Üstteki mıknatısın yönünü değiştirdiğimiz zaman
Biraz daha şey.
yönümüz de diğer tarafa doğru dönmeye başlıyor. Ama evet.
Bu önemli. Gelecek için çok önemli.
Şimdi bunda akü olmadığı için şöyle bir test yapalım. Mesela güneş battı. Batıralım güneşi. Nasıl olursa gecede kullanabiliriz? Akü değil mi? Akü koyarsak gecede bedava, ücretsiz, çevremize zarar vermeden yenilenebilir enerjiyi elde edebiliyoruz.
O kadar. Teşekkürler.
En parlak yıldızları tanıdık takım yıldızlar şeklinde gruplamış, yön bulma yeteneklerinin gelişmesine yardımcı olarak ticareti yaymış ve keşiflere faydalı olmuştur. Bu ilk bilim insanları ve filozofların evren anlayışı mitoloji ile iç içe geçmişti. Çağın en büyük dehaları Pisagor, Eratosthenes, Apollonius ve Batlamyus, astronomik olayları öngörebilecek bilimsel bir sistemin geliştirilmesine yardımcı olmuşlardır. Astronomideki gerçek devrim 1609'da Galileo bir teleskobu gökyüzüne çeviren ilk astronom olduğunda gerçekleşmiştir.
Teşekkürler. Bayramınız kutlu olsun.